Basketbol nokta com nokta tr'ye hoş geldiniz. N B A haberlerini Kaan Kural'la değerlendireceğiz. Öncelikle JaVale McGee, Shaquille O'Neal, Kevin Durant'in konu aldığı, başrollerinin paylaştığı haberle başlamak istiyorum. Shaquille O'Neal hep Shaqtin' a Fool diye bir program var. Orada oyuncularla dalga geçiyor. JaVale McGee de e, Şamaroğlanı gibi bir şey. Hep onunla dalga geçiyor en çok.
Aynen.
En son Doctor Strange skeçi hazırlayıp JaVale McGee'ye tekrar sataşmış. JaVale McGee de patlamış. Yeter artık hani uğraşma diye. E, Shaquille O'Neal da tehdit içeren bir tweet atıp seni döverim gibi, hatta bayağı dövmekle tehdit etmiş. Sonra da evsiz anlamına gelen bum ass demiş. Kevin Durant sonra savundu, e, JaVale McGee'yi, Steve Kerr savundu. Ne düşünüyorsun? Nasıl, yani bu bir eğlence sektörü mü yoksa tamam sektörü de olsa tamam eğlence de olsa bu kadar sert tepki vermesi Shaquille O'Neal'ın doğru mu?
Ee, bu arada JaVale McGee şimdi abi bu zaman zaman e, kelime seçiminin nerelere e, yol, şey uzayabildiğini ve işin hani şaka kaka oldu durumu oluyor biraz. Şakanın kaka olma durumları gibi. Şimdi olay e, Shaquille O'Neal zaten müthiş bir şovmen, tamam mı? Bazen de dili kemiği olmadığı için çok uzatabiliyor işleri. Mesela stüdyoda zaman zaman Charles Barkley ile falan da böyle bazen e, kendilerine hakim olamadıkları durumlar oluyor ki aynı programın içindeler.
Hmm.
Bazen lafı çok uygunsuz bir laf söyleyebiliyor yani falan. E, şimdi bu Shaqtin' a Fool da Shaq'ın e, televizyonda en başarılı işlerinden biri. Çok da eğlenceli biliyorsun. Herkes de biliyordur yani Shaqtin' a Fool'u. Ve JaVale McGee de bunun bayrak taşıyan isimlerinden biri. Fakat JaVale McGee bu durumdan pek memnun değil. Hatta hiç memnun değil. Tamam o da hani espri mespri yapıyordu da ya artık bana böyle salak muamelesi yapma diyor yani. E, işin ilginç yanı e, bir zamanlar gerçekten aptal muamelesi yapılırken belli bir eşiği aşarsan herkes eğlendiği zaman çok da önemsenmiyordu ki JaVale McGee artık burada <coughs> yani saçma hareketlerin kahramanı değil, bunun yüzü gibi olmuştu. Hatta sempati bile kazanmaya başlamıştı. JaVale McGee bu işi abartmasa, hatta üstüne gitse, kendi de eğlense kimse dert etmeyecek. Çünkü Shaqtin' a Fool'da James Harden dünyanın en saçma pasını verdiği zaman kimse James Harden'a kötü oyuncu diye bakmıyor. JaVale McGee bir ara hani nasıl derler tırnak içinde söylüyorum aptalca hareketleriyle gündeme gelse de ve bu yüzden şey yapılsa da bir süre sonra kimse onları takmamaya başladı. Çünkü iyi oynuyor bu sene. Takım da iyi olduğu için.
Hmm.
Kimse de JaVale McGee ulan bu adam da işte bütün aptalca işlerin kahramanı demiyor abi. Oynadı oynadı. Gayet de iyi oynuyor abi JaVale McGee. Zaten o takıma o kadar uygun ki onun yetenek seti.
Evet.
Fakat abi bir yerde e, JaVale McGee özellikle son dönemde çok siniri bozulduğu için falan bu en son Doctor Strange'de de e, Shaq böyle gene artık işin suyunu çıkardığı için bir e, Shaq'e ya benimle uğraşma artık ya git e, ne halin varsa gör dedi. Fakat orada çok kilit bir kelime kullandı abi. Coon diye bir kelime var. Tamam mı? Shaq'a coon dedi. Şimdi bunu anlatmam çok zor. Çok kısa özetlemeye çalışayım. Coon şey demek. Ee, tabii siyahlar arasında konuşulduğu için bizim o kültürü anlamamız kolay değil ama coon demek başka bir kültüre kendini beğendirmek için kendi kültürünü satmak anlamına geliyor. Yani siyah birinin kendini beyazlara beğendirebilmek için kendi siyah arkadaşlarını satması gibi.
Hmm.
Yani e, şeyden geliyor zaten kelime. E, eski e, pamuk tarlalarında çalışan köleleri kontrol eden kişiden geliyor. Yani Uncle, Uncle Tom mantığı var. Tom amca mantığı var, tamam mı? Tam öyle değil aslında. Çünkü coon'un bir de tiyatroda kullanılan tabiri var. Ee, hafif yalakaya yakın ama tam yalaka da değil. Yani kendini beğendirmeye çalışan anlamına geliyor. Fakat coon'un kullandığı kontekst şeyin e, JaVale McGee'nin ya sen kendini televizyonda binlerce izleyici, siyah ve beyaza beğendirmek için kendi yani bas, diğer basketbolcu siyahları kastetmiyor olabilir.
Jordan.
Onları şey yapıyor. Coon demek ama abi tabii ki bir hakaret gibi değil, bir nigger falan gibi değil. Ama çok insanı rahatsız edebilir, tamam mı?
Hmm.
Yani bir tarafına batabilir. Abi Shaq de böyle şeylere çok gıcık oluyor. Abi fakat Shaq çok ağır abartıyor. Yani JaVale McGee çok kilit ve çok rahatsız edici. Yani böyle iğneleyici bir laf kullanıyor. Abi o adam seni şeyle, iğneyle dürtüklüyor, kılıç saplıyor abi. Shaq de, Shaq'in de hiç dilinin ayarı yok abi. Çok ağır konuşuyor. Evsiz mevsiz böyle bir şeyler, fotoğraflar falan koyuyor.
Fotoğraf paylaşmış evet. Ha.
Yani iyice çirkinleşiyor Shaq yani. Yani e, şimdi tabii herkes de beyler olay, koş sevim olay var diye olaya giriyorlar. Aslında bir şey yok. Sadece e, gereksiz yere yükselen bir tansiyon var. Ama Shaq, bence olayda bir şey yok ama Shaq çok çok abarttı. Yani hakikaten Shaq'in hakikaten bazen e, ne dediğini kendi kendi dediğini kulağı duymuyor yani.
Peki Kevin Durant'ın açıklamalarına ne diyorsun? Hani Shaquille O'Neal'ı da sen de serbest atış kaçırıyordun, sen de smaç kaçırıyordun. E, şutun yoktu.
Abi
Yani sadece fiziğinle var olabiliyorduna gelecek. Yani öyle yorumlayanlar da var. Öyle dediğini yorumlayanlar da var. Ne diyorsun?
ya Kevin Durant de son dönemde abi sessiz sakin diye biliniyordu. Her şeye her şeye yorum yapmak zorunda.
<laughs> Her şey karışık.
Anlaşılabilir bir durum. Takım arkadaşının tabii ki yanında duracak. Ama her şeyle karışmana gerek yok abi. Bırak Steve Kerr yani koruyacaksa korusun. Ya da şey de JaVale McGee'ye. JaVale McGee bu takımda olmasından çok mutluyuz. Her zaman da örnek bir takım arkadaşım. İlla Shaq'le tartışmanın bir parçası olmana gerek yok abi.
Zaten Shaq de ben sen kendi işine bak, benim işim seninle değil diye açıklama yaptı.
Shaq abi çok Ay, ayarsız bir yani fiziği gibi, oyunu gibi şeyi de dili de çok ayarsız abi. Bir, bir, bir sakin be abi. Yani ayıp ayıp yani.
Sacramento Kings'ten sonra e, lige renk katacak başka bir takım Lakers olabilir. Mitch Kupchak'i ve Jimmy Buss'ı gönderdiler.
Mesela. Oo.
Yerlerine Magic Johnson ve G M olarak da Pelinka geldi.
Pelinka.
Pelinka geldi, Rob Pelinka. Ee, Rob Pelinka da çoğu oyuncunun menajeri, aslında başarılı bir oyuncu, yani başarılı bir menajer olarak görülen birisi.
Kobe'nin de.
Belki G M rolünde de başarılı olacak ama Magic Johnson'ın bu role gelmesi özellikle çok büyük dalga konusu oldu.
<laughs>
Ee, ne düşünüyorsun? Öncelikle sonra Magic Johnson'ın birkaç açıklamasını okumak istiyorum.
Şöyle e,
Ha, bir de pardon şunu da ekleyeyim. DeMarcus Cousins gelmedi Lakers'a diye mi bu değişiklik oldu acaba?
yok, hayır.
Çünkü tam sonrasına üstüne denk geldi.
Hiç alakası yok abi. Şimdi Jeanie Buss, Jim Buss arasında e, Lakers'ın efsane takım sahibi Jerry Buss ki çok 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 özel bir karakterdir. Yani N B A'yi başarılı kılan işte David Stern'ün de Michael Jordan'ın da bir sürü rolü varken Jerry Buss da çok çok önemlidir. Yani Jerry Buss gerçekten ideal takım sahiplerinden biriydi. Mesela bir örnek vereyim. Ee, şu anda çok konuşulan bu revenue sharing denen e, gelir paylaşım modeli var. Şimdi N B A'de bütün takımların ortak gelirleri var. Bir de takımların özel gelirleri var. Mesela New York, Chicago, Los Lakers gibi, Los Angeles gibi şehirlerdeki takımlar çok daha büyük gelirlere sahipler doğal olarak. Bilet fiyatları, ekonomik gelirler, sponsorlar falan. Jerry Buss abi daha küçük şehirlerdeki daha düşük gelirli olan takımların büyük takımların aldığı gelirlerden pay alması için e, kural getirilmesini savunan, zorlayan ve geçirten adamdır. Kendi kendine cebindeki paranın bir kısmını Oklahoma City'ye, San Antonio'ya verilmesi için kural getirtti adam. Ve yılda, bak şeyi falan geçtim, dengeyi falan. Yılda yüz milyon dolara yakın, seksen milyon dolara yakın para kaybetti Lakers bu yüzden. seksen milyon dolarını alınması için zorladı. Niye? seksen milyon dolar alıp cebine, ya bak sırf paradan bahsediyorum bak, dengeden falan da değil yani. Onu alıp cebine atıp gidebilirdi ama takımın, yani ligin sağlıklı ve dengeli olması için bunun gerekli olduğunu biliyordu yani. Neyse o hayatını kaybettikten sonra biraz işte Jim Buss'la Jeanie Buss arasında çok ciddi bir güç savaşı oldu. Ve Jeanie Buss en sonunda Jim Buss'a üç sene izin verdi. Bu DeMarcus Cousins'la falan alakalı değil. Jim Buss bu takıma zaten şey demişti Jim Buss. üç sene içinde şampiyonluk için aday olacağız demişti. Al görüyorsun üçüncü sene ne Jeanie Buss da en sonunda tamam abi senin işin bitti dedi ve gönderdi.
Hiçbir şey alakaları yok.
Şimdi Magic Johnson da zaten Magic Johnson bu arada Jerry Buss'ın oğlu gibidir. Ki zamanında oyuncuyken de hep ona şeyi tanıtan, hep yanında gezdiren, hep işi, Magic Johnson hep şey der zaten. Magic Johnson bu arada çok başarılı bir iş adamı.
Hı hı.
E, fakir mahallelerdeki en büyük marketler zincirinin falan sahibi. İş adamı olarak çok başarılı bir adam. Hepsini Jerry Buss'tan öğrendiğini söyler mesela. Jerry Buss'ı Magic Johnson'ın oğlu gibi yetiştirmiştir Jerry Buss. O yüzden Jeanie Buss da ablası sayılır yani. Yani o öyle bir ilişkileri vardı. Ee, ve bir paket haline gelip Jim Buss'ı yani sen devre dışı. Yani resmen sarayda veli, şey sa, e, e, şeyler sadrazam sadrazam değil de ne? Veliaht.
Veliaht
Veliaht nedir Türkçe'de veliaht ya? Ee, nedir abi? Şey, şehzade ha.
Şe- Şehzade, Şehzade.
Şehzade. Şehzadeyi devirdiler yani. Ee, bu DeMarcus Cousins falan sakasıyla falan olacağı belliydi zaten. Bu sene Lakers playoff yapıyor olsa da bile olacaktı yani. Belliydi. Mesele şu abi. Şimdi Rob Pelinka gibi gerçekten işi iyi bilen birinin e, işin teknik tarafının başına gelmesi çok önemli. Kararları onun vermesi lazım. Çünkü Magic Johnson hakikaten alakası yok. Ha işin pazarlama tarafında, işin yüzü olma tarafında mükemmel. Gidip oyunculara bir efsane. Çünkü N B A tarihinin en büyük efsanelerinden biri olsun. Çok sempatik bir karakterleri, çok iyi. Pazarlama tarafını çok iyi var. Reklam yüzü olur. Ama abi hiçbir karara karışmaması lazım. Çünkü alakası yok abi. Yani hiçbir şey bilmiyor yani. Takip de etmiyor. Ben iddia ediyorum Magic Johnson yılda yirmi tane maç izlemiyordur yani. Abi adamın bazı demeçleri var falan. Gülmekle ölürsün ya, ölürsün. Bilmiyor abi, tanımıyor oyuncuları yani. Ha, olabilir abi, bilmek zorunda da değil zaten. Sadece orada reklam yüzü olsun, pazarlama, her şeyin başında gözüksün ama karar vermesin yeter.
Ben o açıklamalardan bir ikisini okumak istiyorum.
Oku oku biliyorum ya.
Mike, Michael Carter Williams yeni Jason Kidd olur.
Olur. Michael Carter Williams, Rondo, Wade ve Butler'la N B A'nin en iyi guard rotasyonuna sahip Chicago Bulls.
<laughs> Sahip. Okafor'u beğeniyorum. Lakers'a şampiyonluk mantalitesini getirir.
Evet.
Çok güzel.
Jahlil Okafor'dan bahsediyor.
Jahlil Okafor'dan bahsediyor. Jimmer Fredette'i sorgulayanlara duyurulur. Gerçekten iyi bir oyuncu. Real deal.
Gerçekten iyi bir oyuncu ve şey e, bu draftın en iyilerinden biri diyor Jimmer Fredette için. Yani, Jim, ya, abi ligde kaldığı dönemde de ne oldu yani?
Adam ligde değil şu anda. <laughs> Bu en güzeliymiş. Brandon Knight'ı şu an bir daha draft olsa birinci sıradan alırım demiş. Böyle açıklamaları var. Bu arada e, Mitch Kupchak'i de konuşalım mı biraz? Nasıl bir G M'di acaba? Yani iyi mi oldu gitmesi?
Şöyle
Sen olsan mesela Mitch Kupchak işini iyi yapamıyor diye değerlendirir miydin?
abi şöyle Mitch Kupchak benim N B A'de en saygı duyduğum iki üç tane e, genel menajerden biriydi. Bir kere abi gerçek anlamda dürüst tek menajerdi. Yani mesela kontratı bitecek bir oyuncuyla hiçbir zaman asla görüşme yapmazdı ki yasaktır ama el altından herkes görüşür. Mesela sezon sonunda kontrat bitecek diye Millsap diye bütün genel menajerler bir şekilde onun ajanı yani menajerini arayıp sezon sonunda bize gelir mi, ne düşünüyor falan filan diye zorlarlar. Aklını çelmeye çalışırlar vesaire. Ya da ne bileyim e, takaslar olacakken dedikodular yayıp o takası zorlaştırmaya çalışırlar falan. Bunları abi Mitch Kupchak asla asla <coughs> bu tip şeyleri yapmaz. Çok kuralına göre işini oynar. Oyuncularına ve kulübüne çok değer verirdi. Mesela Ronnie Turiaf hikayesi vardır. Ronnie Turiaf daha Lakers oyuncusu olmadan Lakers haklarına sahipken çok, çok ciddi bir aort yırtılması şeyi oldu. yüz yirmi bin dolarlık bir tıbbi şey yapılması gerekiyordu. Direkt Lakers'ın bütçesinden çıkardı o parayı. Yani Ronnie Turiaf'ın hayatta kalması ve basketbol oynamasını sağladı belki de. Ronnie Turiaf daha sonra Lakers'da oynaması önemli değil. O zaman oynayıp oynamayacağı hiç belli değildi yani. Ama hiç düşünmedi bile yani. Ee, gerçekten güzel adamlardan biridir. Ve şimdi en son Luol Deng ve Timofey Mozgov da bence hani çok saçma sapan bir iş yaptı ama şu ana kadar verdiği basketbol kararları konusunda da harika bir sece-, secelesi var. Şimdi bir karar vericinin her kararı doğru olamaz. Çünkü bu bir şey mühendislik bilimi değil basketbol takımı. Yani takım mühendisliği makine mühendisliğine benzemez. Ama Mitch Kupchak bütün geçmişi başarılarla doludur. Her draftta kimsenin yapamayacağı kadar iyi seçimler yapmıştır. Yaptığı seçimlere bakarsan. Son yirmi, yani otuz yıldır bu takımın içinde olduğundan adamdan bahsediyoruz yani. Ee, o yüzden çok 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 değerli bir insan. Ama şimdi şu da bir gerçek. Modern zamanlarda biraz da düzenbazlık gerekiyor abi. Yani biraz daha esnek olabilirdi.
Gerekiyor.
Bu onun aleyhine bir puan mı? Bence lehine bir puan ama aleyhine bir puan olarak görülebilir. Fakat Mitch Kupchak'in görevden ayrılması Mitch Kupchak yüzünden değil, Jim Buss gittiği zaman bütün ekibini değiştirmek zorunda hissettiler.
Hmm.
Ee, o yüzden yaptılar ama Mitch Kupchak her zaman her yerde iş bulabilecek ve hani bugün N B A'deki otuz genel menajerden hepsinden çok daha ada, yani soylu bir karakterdir. Ee, pek çoğundan da iyidir yetenek olarak ayrıca. Yani hepsinden daha soylu olması gerekiyor. Mesela en basit abi DeMarcus Cousins takası diyorsun. Belki de DeMarcus Cousins takasını yapsaydı kendini kurtarabilirdi ya da şey yapabilirdi. Ama son gün işte DeMarcus, yani gelen haberlere göre Brandon Ingram'ı da verirsen, yani paketin içine eklersen DeMarcus Cousins takasını yaparım demiş. E Brandon Ingram bu sene bir şey göstermiyor ama yok ben Lakers'ın geleceğini ipotek edemem deyip kendi kariyerini kurtaracak bir hamle olmasına rağmen böyle bir şeyi feda etmemiş mesela.
Evet. D-League, Gatorade sponsor oldu ve G League oldu.
Çok güzel ya. Gördüğüm en güzel sponsorluklardan biri.
Ne diyorsun? Ne, neler, neler değiştirir sponsorlu bir lig? Daha fazla bütçesi olacak, daha fazla oyuncu getirme imkanları olacak. Ne diyorsun G League hakkında?
Ben bu konuda konuşmuştum uzun uzun. Ee, G League gelecek sene yirmi beş takıma çıkıyor. Biliyorsun bundan on beş sene önce sekiz takımla yola çıkmışlardı. yirmi beşe geldiler. Amaç üç sene içinde iki bin yirmiye kadar otuz takımı bulmak ki yani mucize olmazsa olacak o iş. Yani iki bin yirmi, iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında otuz takım olacak ve her bir takım bir N B A takımının A iki takımı gibi olacak. Ve ondan sonra korkunç bir patlama. Zaten gelecek seneki C B A'de takımlar on yedi tane kontrat yapabilecekler. İki kontratlı, iki tane oyuncu hem D-League yani G League kontratlı hem N B A kontratlı olacak. Ve iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonundan itibaren takımlar bir G League takımla eşit oldukları için herkese kontrat verebilecek durumda olacaklar. G League kontratı, N B A kontratı farklı olmayacak. Bu say- ve bu takımların bilet satışları, çünkü bunların oynadığı şehirlerde ciddi ciddi insanlar maça gidiyorlar.
Hı.
N B A'de çünkü her Amerika'da herkes maça gittiği için ciddi ciddi bilet gelirleri, belki televizyon gelirleri bile olacak. Ve bu takımların yirmi, yirmi, on beş, yirmi, yirmi beş milyon dolar bütçelere sahip olduğunu görüp görebiliriz. Bu ne demek biliyor musunuz?
Dünyanın geri kalanındaki dört yüz elli tane oyuncunun da oraya gitmesi demek. Yani e, esas büyük felaket, şimdi hep diyorlar ya işte Avrupa'da biraz iyi oynayan oyuncu hemen N B A yolunu tutuyor diye. E, bundan üç sene sonra o biraz bile iyi oynayan oyuncular. Mesela Türkiye Ligi'nden Jordan Theodore, Theodore'ler, Theodore'lar, işte Vladimir Stimac'lar, işte Furkanlar, e, Voigtmann'lar, yani orta üst seviye diyebileceğin oyuncular bile, işte bütün Amerikalılar mesela, iyi Kane Birch'ler falan hepsi oraya gidiyor olacak ve dünyanın geri kalanındaki oyuncu havuzunu inanılmaz bir şekilde emecekler.
Kurutacaklar diyor. Adam Silver yaş problemiyle ilgili yeni düzenleme düşünüyormuş.
E düşünüyor, yıllardır düşünüyor.
Çünkü işte bir kolejde bir sene kalıyorlar, hemen buraya geliyorlar. Bazıları okumuyormuş bile. Direkt lisansını aldığı gibi geçiyormuş. Ee, bu konuda yirmi yaşa çıkarmayı, yani iki sene kolejde tutmayı düşünüyor Adam Silver. Ee, Oyuncular Birliği'nin birliğinden sorumlu neydi? Michelle Roberts da hiç okumasınlar diyor. on sekizinde gelsin diyorlar. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yıllarca tartışma. Bir, e, yıllardır süren tartışma. İki taraf da haklı. Çünkü N B A daha olgun ve daha biraz daha yetişmiş oyuncuyu istiyor. Çünkü genç oyuncular bu kadar kısa sürede şöhret ve paraya kavuşunca hem kişisel gelişimleri kendilerine zarar veriyorlar hem lige zarar veriyorlar. Michelle Roberts da oyuncuların hakkı, ya kardeşim oyuncu para kazanabileceği ortama gelirse bir an evvel kazansın diyor. Valla ben hani ikisi de haklı ama ben dışarıdan bakarım kesinlikle Michelle Roberts haklı. on sekiz yaşındaki genç bir insanın yapacağı işi seçmek için engel koymamalısın abi. Bu işi yapabilecekse, bu ücreti de verecek şey varsa bunu suni yöntemlerle önüne engel koymamalısın.
Aa.
Ee, oy verebiliyorsa, başka başka bir işte çalışabiliyorsa, gidip maden ocağında çalışıyor. Burada da çalışabiliyor. Sen onun çalışmasına engel olamazsın kardeşim. İş yani çalışma hukukuna aykırı. Tabii ki işte C B A ile yöneticinin çalışma hukuku orada geçerli olmuyor. Fakat işte iki bin yirmide bunlar da çözülecek. O zaman N B A de serbest bırakacak. Sadece N B A değil, G League alacaklar direkt. Sorun kalmayacak yani. N C A A ölecek bu sefer.
Yani Çin'e gideceğin oyuncular en azından G League'e gidecekler.
Aynen G League'e gidecekler.
Çok güzel de marka oldu G League.
Tabii tabii tabii. Çok güzel oldu ya. Çok da güzel oturdu yani.
Evet.
Gatorade için de çok iyi, lig için de.
Lig içinde çok iyi oldu. Son olarak Heat, Sean Battier'i e, analitik göreve getirdi. Sean Battier'in biraz zeki bir adam olduğunu, iş adam, ya iş adamı gibi davrandığını, zaten şampiyonluktaki e, e, şampiyonlukta da çok büyük payı olduğunu e, biliyoruz.
Zaten analitik şirketi var bir tane.
Biraz bu konu hakkında konuşmak ister misin Sean Battier'in?
Ya şöyle, şimdi tüm N B A'de, daha doğrusu tüm N B A'de değil, tüm dünyada bu big data denen hikaye, yani büyük veriler ve büyük veri analizi, veri madenciliği denen hikaye dünyanın her alanında çok hızlı gelişiyor. Şimdi mesela Amerika seçimlerinin de büyük data madenciliğinin çok etkilediği söyleniyor.
Evet.
Keza bütün borsa, herhangi bir iş kolunda, yani deterjan yaparken bile data madenciliği ve oradan çıkacak modellemeler çok önemli. Şimdi bu Moneyball filmini seyrettiyseniz bunun örneğini sporda görmüşsünüzdür. E basketbolda da çok daha fazla uygulanıyor. Şu anda yani Houston'da herkesin oynadığı basketbol buna dayalı.
Ee, ve bütün takımlar bu veri analiz departmanlarını hızla geliştiriyorlar. Bütün şirketlerin olduğu gibi. Mesela geçtiğimiz günlerde Philadelphia açıkladı. Bütçesinin e, scouting bölümünü, yani oyuncu inceleme bölümünün bir alt bölümü, analitik bölümü on iki milyon dolara çıkarmış bütçesini, bütün scouting'i. E şey Miami falan gibi de yani diğer takımlardan bir adım geride olanlar da hızla geliştirmeye çalışıyorlar. Shane Battier gibi hem zekası hem bu alana yönelmesi. Kendisinin bir analitik şirketi var çünkü. Eski de oyuncusunu almak çok iyi fikir. O departmanın başına geçirmek harika bir fikir olmuş.
O zaman programımızın sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. <laughs> Bir sonraki programda görüşmek üzere.